Özellikle Fen İşleri Müdürlüğü'ndeki davranış şekliyle ilgili onu da bizzat belediye başkanımıza ileteceğim. Bu konuda sizlere de dönüş olacak.
Kaymakamımızın başkanlığında mahalle mahalle okul yatırımları toplantısı yapmıştık ama sadece 16 muhtarımız gelmişti. Biz o dersimize çalışıp geldik. Her türlü bilgiyi aktaracaktık ama eksik kalınmıştı. O konuyla ilgili de şu anda bir İETT arazisi var. O konuyla ilgili görüşme yaptık. Daire Başkanı ile Yatırımlar ve Daire Başkanı'na kadar kendim gittim. Yine Aşık Veysel İlkokulu'nun yanında bir arsamız var. O arsa çok yamaç olduğu için sadece ıslahına 2-3 okul parası gittiği sebepten bekletiliyor. O bölgede arsa üretemiyoruz. Merkez mahallesinde arsa üretemiyoruz. Bu sebepten bazı gecikmeler, bazı problemler yaşıyoruz. Ama ben Sayın Muhtarlarıma şunu rica ediyorum hasreten. Herkes kendi okuluna hem anaokulu, hem ilkokul, hem ortaokul, hem lise, hem meslek lisesi böyle sayabiliriz. Bekliyor ama biz hattı değil satı düşünmek durumundayız. Ben planlamamı mahalle mahalle değil, sokak sokak, cadde cadde yapmaya çalışıyorum. Böylelikle okullarımızı daha rentable kullanabiliyoruz. Onu bilginize sunmak istiyorum. Hadımköy Fen Lisesi dedi Sayın Muhtarım ama arsam hazır dedi. Benim niye bilgim yok onu bilmiyorum. Arsa hazır, Hadımköy Fen Lisesi bekliyoruz dediler. Keşke bunu bir çayımızı içip istişaremizi yapıp sunsaydık. Yine bekliyorum. Madem arsamız var, yatırıma hemen sokalım diyorum. Arz ederim Sayın Bey.
Şimdi kıymetli arkadaşlar, bizim buradaki hedefimiz konuları öğrenmek, karşılıklı konuşmak. Sesimizi yükseltmek değil, sözümüzü yükseltmeye çalışıyoruz. Bunlardan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah 2023 yılı 2022 yılından daha hayırlı olur. İlçemiz için, İstanbul'umuz için, ülkemiz için, insanlık için daha hayırlı olur diyorum. Saygılar sunuyorum arkadaşlar.